Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Ee, o zaman videoya geçelim. Of, bunlardan da çok nefret ediyorum arkadaşlar. En son dokuzuncu bölümde kalmıştık. dokuzuncu bölümün sonunda ölmüştük. Çok gıcık olduğum bir yer. Bütün canlarımı orada harcamıştım. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, ee, bir dahaki videoda ee, ne gelsin yorumlara yazın. Sizden gerçekten çok teşekkür ederim. Yani daha dün attığım video izlenmiş. Ben bunun nasıl olduğunu anlamadım. Yani izlenmiş ama. Çok mutluyum. Hayır. Tekrar yapacağım. Benim sinirim. Arkadaşlar bugün kendime bir söz verdim. Bu bölümü bitireceğim. Hmm, çık pam pam çık çık pam. Kafana indirdim. Arkadaşlar bu arada belki ki arkadaşlar belki şu an bu, tele, bu telefonda bu telefon benim olabilir. Yani yani her gün video atabilirim. Şuradan açıldım. Oy. Ya aman öl. Sinirlendim ya. Hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oy. Şuraya da tek de yaparsam. Tamam. Arka Aa! Arkadaşlar, e, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya sizden on like bekliyorum. Tam bak. Tam on like. on. Evet arkadaşlar şöyle. Çok uzun yapmaya gerek yok. Oha ya.
Arkadaşlar o zaman biz Red Ball dört oynamayalım. Minecraft'la devam edelim. De, o da gerçek Minecraft değil ama yüklerim. Happy Mod'dan yüklüyorum ben bazı o Minecraft falan. Kulaklığı takıyorum arkadaşlar. İnşallah ses gelir. Videoda ses gelmezse gerçekten bayağı üzüleceğim. Bu riski alıyorum. Taktım. Seslenme bir iki üç. Arkadaşlar ses geliyor mu? İnşallah geliyordur. Hayır. Arkadaşlar inşallah ses geliyordur. Ses geliyor mu? Ses buradan gelir. Yüzden şurada kalsın ya da yok, kulaklığı çıkarayım. Şuradan kustum diyeyim, inşallah olur. Bunu yok iş yapayım. Arkadaşlar benim bir tane şeyim vardı. Arkadaşlar e, sizi de beraber şey yapmayı bekliyorum. Arkadaşlar ben bazenleri Roblox oynamıyorum ya. Böyle belki hesap hesabı verebilirim birilerine yani. Abone olan bir kişiye. Hesabı verebilirim ama vereceğim. Verip vere, vereceğim değil, verebilirim belki. Ortadakine. Bu ne ya? Ben bunda oynamadım ki en son. Benim kendi kasıldığım bir tane şey vardı. Bekleyin arkadaşlar. Benim bir tane kasıldığım şey vardı. Bu ne? Ha tamam. Arkadaşlar ben şurada beş dakika uyuyayım. Evet. Ne bakalım. Durun arkadaşlar, ben meşale yapayım. Kömür, kömür, kömür var mı? Evet. <coughs> sekiz tane. Şöyle olmuş. bir, iki, üç, dört.
O zaten benim meşalem varmış. Boş ver. Tamam. Arkadaşlar ben biraz madene ineceğim. Şuradan bir tane, ben de şu an iki, bana şu an iki tane demir lazım. Kılıç yapacağım. Kim yemeğim var mı? Yemek yemek yemek. Durun o zaman şunları pişirelim. on bir tane. Evet arkadaşlar. Onlar pişene kadar arkadaşlar biz de e, şey yapalım. Bilmiyorum işte. Gezelim, hayvan öldürelim falan yemek için. Ağzına sıçayım, creeper. Ağzına ev patlatmadın değil mi? Aa yumurta. Bakayım. Ha, boşmuş. Ağzına. Tamam yardım edelim aslında. Şu koyunu öldürecek. Bu arada aa, bakın şurada. Arkadaşlar ben neden koy benim yatağım var biliyorsunuz değil mi? Ama ben neden bu şeyi oynuyorum? Belki böyle biri biri şeye girer. Oyunuma girer. Yani o yüzden. Arkadaşlar bugün e, şey açacağım yayın. Ben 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 size nerede olduğunu söylerim. T V işte açmam yani, onu söyleyeyim baştan. Ben shorts atarım. Kanalımdan bakarsınız. Arkadaşlar yok, şunu öldürmeyeyim ya. Zaten yemeğim var. Arkadaşlar bu arada artık kamerayı daha sık açacağım. Şu an açmıyorum. İyileşiyorum. Önceki videolarda az açıyorum. Sadece şeylerde açıyordum ama. Ee, e, işte komik montajlarda açıyordum. Artık açmayacağım. Açacağım yani. Her videoda iyileşeceğim. İyileştim zaten. Şu tavukları da ne olmaz. Şunlar da pişene kadar. Biz de arkadaşlar şuradan kazmamız, kazma kazma kazma. Üç tane.
Bir tane kazma yap. Bakın arkadaşlar benim kaç tane yünüm var? dört, dört, üç, altı. Yani bir tane daha bulursam üç tane yatak yapacağım. Bir koyun daha öldürürsem üç tane yatak yapabileceğim. Şimdi gidiyorum madene bir iki tane şey bulmaya. Nice. Şurada mı? Yok ya, ben evin camlarını yaparken burayı kazmıştım. Arkadaşlar gidiyorum madene, inşallah bir şey yoktur. Çünkü yanıma kılıç falan hiçbir şey almadım. Neden almadım derseniz, çünkü sadece iki tane demir almaya geldim. Şu an arkadaşlar var ya, sinirden ölüyorum. Bir dahaki şeyde gerçek Minecraft'ta oynayabilirim. Tabii ki yüklemeyeceğim. Sadece Happy Mod'dan oynayacağım. İnşallah demir vardır. Yoksa benim... Oy, iki tane hem de. Tam istediğim gibi. Zombi sesi de gelmiyor. Oy, şurada da demir var. Arkadaşlar neden şey neden ben yirmi dört tane demir kastım. yirmi dördün yirmi dört demirde de kendime set yaptım. Bu kadar. Bakın. Şimdi altı tane oldu. Bekleyin. Önümü son bir sesi gelmiyor şu an. Aman arkadaşlar. Tamam, en azından demir buldum. Aa, burada da demir varmış. dokuz tane demir. Şimdi üç tanesiyle kazma yap yapsam desek. iki de kaldı. üç, dokuz, üç, altı. Şey, bir kılıç yapsak desek bir tanesiyle kaldı bize dört. dört tanesiyle bırakırız.
Benim ev buralardaydı. Arkadaşlar yirmi dört benim yirmi dördünü de buradan kazdım. De benim evim ha şu tarafta kalıyor ya. Şimdi gidip bunları pişiriyoruz. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Demir kapı kapıya benziyor şey. Kapı. Normalde bu kapı nasıl bir şey göstereyim mi size? Bakın bu koyulunca hali. Kral susam kral. Bu da gerçek hali. Bu koyulunca hali. Bu da kırılınca hali. Bekleyin. Bu da kırılınca hali. Neyse. Kötü duruyor böyle. Dıştan yapınca daha iyi duruyor. Hem daha çok yer oluyor. Evet. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bugün bugün çok özel bir gün. Çünkü dur arkadaşlar. Dur, bugün çünkü çok özel bir gün. Çünkü T V bunu yayında anlatırım yani. Şimdi anlatmayayım. Heyecanlı kalsın. Heyecanlanırım biraz. Çünkü çok önemli ve çok güzel bir şey. Üç tane olmuş. Kazma yapacağız. Şimdi ben de üç tane demir var. İnşallah. Ben gideyim biraz odun kazayım. Baltam var mı? Zaten olsa şaşarım. Ben de kazacağım. Koyunu şimdi almak istemiyorum. Dur lan, oyun bozuldu sanki. Heh, tamam şimdi elim oldu işte.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim bir tane sınıf arkadaşım var. Onunla e, iddiayı, bugün ben onunla iddiaya gideceğim. Bana yardım ederseniz şöyle bir iddia. Bir günde hangi hangimizin kanalı daha fazla izlenirse o kazanır. Kazanana da şey vereceğiz. E, kart vereceğiz. Ben de böyle bir beş bin var. Arkadaşlar benim eski ortamdan saklıyorum bu arada onları. Gidip şöyle çubuk. Şuradan üçünü de alayım. Ne yapayım? Oha, altı tane, on altı tane veriyor. Belki sonra yaparım ortamda. Şu an aradığım bir tane de kılıç. Şu an şimdi o ray nerede? Buradan kaldı galiba. Raylar şey iş gösterici raylar. Bekleyin arkadaşlar, onu buluyorum. Tamam arkadaşlar. Kafa karardı, ben yatıyorum. Arkadaşlar peki şey istiyor musunuz? Roblox şey Roblox'ta ee, neydi onun ismi ya? Roblox'ta gerçek hayat. Gerçek hayat aile, aile gibi bir video izliyorsanız like like atın. Şimdi hemen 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 şu elimde ne kadar boş şey varsa hepsini bırakıyorum. Hmm, şunu al da bir yere oğlum. Bu demirler bana lazım olacak. O yüzden bırakıyorum. dokuz tane çubuk mu?
Şuraya al. Şunu. Şunun yerine koy. Evet. Ve bu biri girmesin. Hemen arkadaşlar devam ke bomba ke. Şurada belki hala demir vardı beni görmediğim. Bakın arkadaşlar hala benim şeylerim duruyor burada. Ki yeni demirler çıkmıştır. Aa bakın arkadaşlar şurası su var. Buraya doğru da gittim de. Yok abi ya. Çık yoktur. Ben çünkü buraya aldım. Bakın arkadaşlar ben normalde şurada demir vardı. Şurada, şurada da şurada falan demir vardı. Ama da yani ben şimdi nereden bulacağım onu? Arkadaşlar video yirmi dakika olduğu, olduğu zaman kapatacağım. Belki daha fazla da olabilir. Bakayım dakikaya. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.